Evet arkadaşlar, direksiyon sınav alanındayız. Gördüğünüz gibi her aracın kendine ait bir başlangıç noktası var. Bizim başlangıç noktamız burası, levhamız var. Parkurumuz buradan itibaren başlıyor. Şu şekilde gösteriyorum. Evet arkadaşlar, sınav başlangıç noktamızdayız. Ee, sınava başlamadan önce motor kaputu, arka bagaj, iç panelden sorular sorduktan sonra hazırsanız başlayalım diyorlar. Anahtarımızı iki tur çevirdik. Panel ışıklarımız yandı. Şu kızdırma ve enjeksiyon sistemi ışıklarımız söndükten sonra debriyajı sonuna kadar basıp çalıştırıyoruz. Debriyaja basmadan biliyorsunuz aracımız çalışmıyor. Şimdi debriyaja bastık. Kalkış için vitesimi bire aldım. Frenle aracımı emniyete aldıktan sonra el frenimizi indirdik. Sınava başlamadan önce mutlaka arkadaşlar panelinize bakın. Yanan herhangi bir kırmızı ikaz ışığımız var mı? Hayır, tabii ki yok. Sola da sinyalimizin yandığını gördük. Şimdi yolumu kontrol ediyorum. Orta şeridi kontrol edeceğiz. Direkt çıkışımızı ortaya yapacağız. Önümüzde yakın mesafede araç varsa direksiyonumuzu sonuna kadar sola çevirmemiz gerekiyor. Yoksa hafif bir şekilde yönlendirerek çıkışımızı yapıyoruz. Evet, aynama bakıyorum. Şu an orta şeridim dolu. Şu an müsait arkadaşlar. Şimdi burası nasıl bir yol arkadaşlar? Yokuş aşağı bir yol. Önce frenimi bırakıyorum. Debriyajı yarım alırken gazıma dokunuyorum. Tekrar geç kaldık. Evet, baktım aynaya müsait. Önüme bakarak çıkışımı direkt orta şeride yapıyorum. Evet, hızlandık. Devrimizi arttırıp ikiye alıyoruz. Arkadaşlar sınav başlangıç noktamızdan çıkış yaptık. Şu yol ağzını geçince sola sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Bir an önce sol şeride yerleşiyoruz. Sinyali burada kesinlikle kapatmıyoruz. Şimdi buradan dönerken arkadaşlar dönene kadar yol hakkı bizim. Fakat döndükten sonra sağımızdan bir araç geliyorsa yol hakkı onun. Debriyajıma bastım. Frenle hızımı azaltıyorum çünkü bir kasisten atlayacağım. Debriyajımı hiç bırakmadan frenle hızımı yavaşlatarak şöyle döneceğim yere bakıyorum. Çünkü araçlar geliyor, bekleyeceğim. Evet, bu şekilde durdum. Durduktan sonra hemen vitesimizi boşalıp biri aldık. Evet, yolumuz müsait olunca arkadaşlar U dönüşü yapacağız. Evet. Evet, dönüşümü yapıyorum. Yolum şu an müsait. Arkadaşlar döneceğiniz yola bakıyorsunuz. Evet, soluma giriyorum. Çünkü sağ şeride araçlar park ediyorlar. Hızlandım, hemen ikiye aldım. İkinci viteste devam ediyoruz. Yolun durumuna göre hareket ediyoruz. Şu sağdaki araçları geçtikten sonra, çünkü hep park halindeler, sağ sinyalimi verdim. Aynamdan orta şeridimi kontrol edip hemen orta şeridime yerleşiyorum.
Önünde diğer sürücü kurslarının araçları da olacağı için, çünkü sınavda konvoy halinde gidiyoruz arkadaşlar. Ee, onlara takip mesafemizi koruyarak çok hız yapmadan stabil bir hızla takip halinde ilerliyoruz. İlerideki ışıklardan sağa döneceğim. Sinyalimi şimdiden trafiğime bildiriyorum. Aynamı kontrol ediyorum. Sağ çünkü alana, sağ alana giriyorlar ve bizi daraltıyorlar. Şöyle sağımıza hafif yanaştık. Gazdan çektim, debriyaja bastım. Hafif frenle çizgimize basmadan duruyoruz arkadaşlar. Şimdi burada durduktan sonra hemen boşalıp kalkış için bir alıyoruz. Burada kırmızı, kırmızıda durduysak, kırmızıda durduysak arkadaşlar sağ dönüşte yaya ışığımız kesinlikle bize kırmızı yanıyor olacak. Hatta şuradan da görebilirsiniz. Bakın yaya ışığının arkasındaki ışık bakın kırmızı yanıyor. Şu an yeşil yandı, gördünüz mü? Kavramayı buldum. Evet, hafif gaz veriyorum. Aynam kaldırımı geçince direksiyonumu yönlendiriyorum. Debriyajıma bastım, hafif frenle durdum. Arkadaşlar ışığınızı rahat görmek adına şu çizgiye çok yaklaşmadan geride duruyoruz. Evet, ışığımız şu an söndü. Kavramayı buldum. Gazıma dokunuyorum, freni bırakıp. Evet, bu şeride giriyoruz. Bu şerit sağdaki şerit bekleme alanımız. Evet, sağdan devam ediyoruz. İki şeritli yollarda hep söylüyoruz değil mi? Solu işgal etmeden sağdan ilerliyoruz. Yine önümde yavaş giden araçlar varsa bu yolu ikinci viteste devam edebilirsiniz. Yolun durumuna göre, müsaitliğine göre üçüncü şeride de çık-, vitese de çıkabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem burada iki ile gitmeniz. Çünkü ileride bizi karşılayacak üç tane kasisimiz var. Evet, ilk kasisimize geliyoruz. Şimdi kasisten geçerken hızımı yirmi kilometreye kadar indiriyorum. Vitesimiz zaten ikide, hiç debriyaja gerek yok. Hızımı indirdim, bıraktım freni. Ön tekerim atladı, gazıma dönüyorum. Evet, tekrar devam ediyoruz. Yine burada ikinci vitesten yukarı çıkmamaya çalışalım. İleride bizi karşılayacak çünkü iki kasisimiz daha var. Şimdi burada biraz gaz verdik. Hızımızı sabitledik. Yokuş aşağı yol olduğu için ayağımızı fren pedalımızın üzerine aldık ki bizi daha fazla hızlandırmasın diye. Evet, diğer kasisimize geldik. Hızımızı yirmi kilometreye kadar indiriyoruz. yirmiyi gördük. Freni bıraktık. Ön tekerim atladı. Gazıma döndüm. Gazımı sabitledikten, hızımı sabitledikten sonra stabil bir gaz verdik orada. Tekrar yirmiye indiriyorum hızımı. Şöyle göstereceğim. Bıraktım freni. Ön tekerim atladı. Evet. Şimdi önüm müsaitse bu şekilde. Yavaş giden bir araç yoksa bu son kasisten sonra hızlanıyoruz. Devrimizi arttırıyoruz ve üç alıyoruz. Ana yoldayız arkadaşlar. Sağ sol rahat görünüyor. Karşıya yol kontrolünü yaptıktan sonra hızlanarak geçiyoruz. Evet, yine sağ şeride yerleştik.
Yokuş çıktığımız için biraz gazımıza yüklenerek çıkıyoruz. Burada arkadaşlar sağdaki banketlere dikkat, e, düşük banketlere dikkat ediyoruz. Komisyonlarımız çok korkuyorlar. Biraz solumuza yakın gitmenizde hiçbir mahsur yok. Tabii şeridi taşmayacak şekilde. Tepe üstü kör noktada gazdan ayağımızı çekiyoruz. Çünkü kör noktada üstünde yolumu göremiyorum. Yokuş aşağı bir yolmuş. Ne yapıyoruz o zaman? Frenle hızımızı azaltarak iniyoruz. Evet, ilerideki yol ağzında arkadaşlar bir kasisimiz var. Sarı fasıl bir ışığımız yanıp sönüyor. Orada bir kasisimiz var. Üçüncü vitesteyiz. Frenle hızımızı azaltıyoruz. otuza kadar indirdim. Evet, vitesimi ikiye aldım. Ayağımız fren pedalının üzerinde. Hızımı azaltıyorum yine yirmiye. Freni bıraktım. Öndeki araçla ne yapıyoruz? Takip mesafemizi koruyoruz. Sağıma baktım müsait, soluma baktım müsait. Evet, ana yoldayım. Yol hakkı benim. Beni beklemek zorunda. Bazen beklemiyorlar, o yüzden telkinde olun. Evet, şimdi ark öndeki araçla takip mesafemizi koruyoruz. Bir sollama yapacağım. Evet, sollamamı yaptım. Tekrar sağ sinyalimi veriyorum. Aracı geçtiğimi gördüm. Tekrar şeridime yerleştim. Evet. Evet arkadaşlar, şu pembe ve mavi evi görünce, pembe ve mavi evi sola sinyal veriyorum. Aynamı kontrol edip soluma yerleşiyorum. Yerleştikten sonra sinyali kapatıyoruz. Burada sola geçmemizdeki sebep, sağdan gidersek küçük araçların L park yerleri ve tırların paralel park yerleri, büyük araçların paralel park yerleri karşımıza çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an bu arkadaşlar sınavda, hatta gördüğünüz gibi buraya L park yapıyorlar. Dubalar var, araçlar var. Şurası da gördüğünüz gibi büyük araçların paralel park alanları. Evet, şu yol ağzını geçtikten sonra sinyalimi veriyorum. Şu yol ağzını geçiyoruz mutlaka. Aynamı kontrol ediyorum. Orta şeridime yerleşiyorum. Evet, şu an arkadaşlar paralel park alanındalar ve sınavdalar. Sınav alanından bir çekim bu arkadaşlar. Evet. Şimdi hep bahsediyoruz. Şu sağdaki yol ağzına gelince, şuradaki yol ağzına, burası. Sola sinyalimi veriyorum. Gazdan çekiyoruz, devrimiz düşüyor. Vitesimizi ikiye küçültüyoruz. Debriyajı bırakıp nazik bir gaz. Arkadaşlar yol ağzına gelince gazdan çekiyorum. Yol kontrolünü yaptım. Döneceğim yola bakıyorum. Hiç gaz vermeden şu şekilde orta şeride doğru aracımızı yerleştiriyoruz. Ortadan döndük, ortaya yerleştik. Sınavda ortadan dönmemize müsaade ediyorlar.
Evet, şimdi şu an arkadaşlar adaylar sınavdalar. Paralel park yapıyorlar. O yüzden ben sadece paralel park e, alanını şöyle bir çekim yapıp göstermek istiyorum. Park yapamayacağım adaylar sınavda olduğu için. Evet, bakın gördüğünüz gibi çalıştığımız gibi sırayla park yapıyorlar. Buraya duba vesaire herhangi bir şey konulmuyor. Çalıştığımız düzenekte onlar hangi park yerine girmemizi istediklerini söylüyorlar. Evet, orada park yaptık, sol sinyali verdik, çıktık, komisyonları aldık, kalk sinyali verip çıktık. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın dubalar var. Bu dubalar büyük araçların yirmi beş metre geri sürüş alanı. Şurası da tırların L park alanı. Eğer park eden tır yoksa bu şekilde orta şeritten geçebiliriz. Ama varsa sol sinyali verip soldan geçiyoruz. Evet, burası da L park alanı. Şöyle ben yine sola geçmek istiyorum. Trafiği etkilememek adına. Evet, burası L park alanı. Aday şu an sınavda. Gördüğünüz gibi bahsetmiş olduğumuz alanlara dubalar koyuyorlar. Evet. Bu arkadaşımız da sınavda. Bahsettiğimiz yere dubalar koyuyorlar. Evet. O L parktan sonra arkadaşlar bakın ani fren alanı geliyor. Ani fren alanında da burada dubalarımız mevcut. Onlar size söylüyorlar. Özellikle geri sürüş alanı şöyle müsait yerleşmek istiyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi aday şu an sınavda. Sağ ve soldaki şerit çizgilerin üstüne dubalar koyuyorlar. Dubaları koyduktan sonra e, belirlenen noktadan yirmi beş metre geri gelmemizi istiyorlar. Bizden istenilen geri dubalara ve çizgilere, bakın şu dubalara ve çizgilere basmadan düz bir şekilde geri sürüş yapmamızı istiyorlar. Evet, ben yine arkadaşı rahatsız etmemek adına, sınavını engellememek adına parkura devam ediyorum. Bunlar sınav alanından çekim olduğu için şöyle kısa özet bir çekim geçiyorum arkadaşlar. Sınavımız geriden sonra sağa dönerek devam ediyor. Şu şekilde. Tabii bunu sağ şeritten yapmam gerekiyor. Arkadaşlar bakın sağda bir cep var, bağlantı yolu. Bu sağdaki cebe girdim. Sol sinyali verip aynamı kontrol edip bu cebe yerleştim. Sağa dar girip sinyal verip cebimize o şekilde yerleşiyoruz. Şimdi e, üç aşamadan oluşuyor sınavımız biliyorsunuz arkadaşlar. İşte uygulama alanımız, az önce geçtiğimiz alan uygulama alanıydı. Geriden sonra sağa döndüğümüz bu yol düz sürüş alanımız. Burada düz sürüşünüze bakacaklar. Burada bizi karşılayacak iki tane kasis var. Gördüğünüz gibi burada bir okul var arkadaşlar. Okulun e, ön kısmında bu şekilde bizi uyarıcı kasislerimiz var.
Kasislere yakın hızımı yavaşlatıyorum. Vitesimi ne yapıyorum? ikiye küçültüyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu kasis geçişleriyle ilgili bir videolarım olacak. Zamanla, e, ilerleyen zamanlarda e, onu da çekip atacağım arkadaşlar. Bakın gazdan çektim. Zaten hızım kendiliğinden düştü. Ön tekerim atladı. Gazıma döndüm. Rampa meyilli yolda hiç frenleme yapmama gerek bile kalmadı. Çünkü hızım gayet güzel, stabildi. Hızlandım. Vitesimi üçe aldım. Yolumu takip ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yol sollama yasağı olan bir yol. Çizgilerden görüyoruz. Şimdi zamanla ilgili bir kısıtlamamız, sıkıntımız olduğu için bazen komisyon üyelerimiz işte bak yolun müsait sollayabilirsin. Şu an karşıyı görüyorum. Sinyalimi verdim. Hızlanarak şeridime geçtim. Sollama yaparken arkadaşlar e, hızlanıyoruz. Şimdi sağ sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Solladığım aracı e, geçtiğimi görünce şeridime yerleştim ve sinyalimi kapattım. Fakat komisyon üyelerimiz bu yol dediğim gibi sollama yasağı olan bir yol. Sollama ibaresi kullanmazlarsa kesinlikle biz teklif bile etmiyoruz. Çünkü sollama yasağı var. Evet arkadaşlar, dönüş alanımıza yaklaştık. Karşıdaki cam minarelerini gördük. Hemen önce sinyal dönüşümüzü yapacağımızı bildirdik. Gazdan çekerek vitesimizi küçülttük. Çok sakin, stabil bir hızla ilerliyorum. Neden? Çünkü karşıyı görmem lazım. Eğer karşıdan araç gelirse yol hakkı onun. Bakın geldi, gördünüz mü? Debriyaj frenle durdum. Hemen vitesimi boşa alıp kalkış için bire verdim, bire aldım. Kontrol ettim. Yolum müsait. Döneceğim yola bakarak sola geniş bir şekilde dönüşümü yapıyorum. Araç gelmeseydi iki ile dönüşümüzü yapabilirdik ama durduysak arkadaşlar mutlaka vitesimizi bire alıyoruz. Şimdi bu girdiğimiz yol da sollama yasağı olan bir yol. Gördüğünüz gibi çizgilerden arkadaşlar. Ee, yine şu an mesela görüş açım müsait değil. Burada da komisyonumuz bizden sollama yapmamızı istemez. Bizi yavaş <clears throat> gitmemizi engelleyecek, hızlı gitmemizi engelleyecek bir araç varsa müsait alanda karşı yolu gördüğümüz yerde komisyon üyemiz sollama yapmamızı isteyebilir. Öyle bir durumda kurallara uygun bir şekilde sollamanızı yapabilirsiniz. Evet, yine bir kasisimiz var. Levhamızı gördük. Gazdan çektik arkadaşlar. Kasislerden geçiş hızımız yirmi kilometreye kadar indirirsek son derece, bakın frenle yirmiyi indirdim. Freni bıraktım, hatta biraz daha indirdim. Ön tekerim atladı, gazıma döndüm. Bu kasisi atladıktan sonra ikinci viteste devam edebiliriz. Çünkü hemen ileride bir sağa dönüşümüz var arkadaşlar. Oraya kadar ikinci viteste gidebilirsiniz.
Dönüşe yakın yine sinyalimizi verdik. Trafiğimizi bildirdik. Şimdi tali yol levhamızı gördük arkadaşlar. Burada solumuza bir bakacağız. Araçlar geliyor ise ki geliyor. Debriyaj şöyle bakın arkadaşlar. Gözünüz orada takılı kalmasın. Bakın döneceğim ve duracağım yere baktım ve aracımı yönlendirip durdum. Gözünüz burada kaldığı zaman ne oluyor? Yolun ortasına kadar gidiyorsunuz. Hayır. Dönüp duracaktık değil mi? Ne yaptık? Dönüp duracağım yere odaklandım ve durdum. Şimdi yolumu kontrol ettim. Müsait. Evet, sağa dar dönüyoruz arkadaşlar. Aynam kaldırımın geçtiği yeri, kaldırımı geçince döneceğim yola baktım ve direksiyonumu yönlendirdim. Sağ her zaman dar. Hiçbir şekilde önümüzde sollamamızı bazen orada otobüsler olabiliyor. Gerekirse dururuz ama baktık kalkmıyor. Soldan geniş döneriz, dönebiliriz. Ama araç yoksa kesinlikle sağa dar ve sağ şeride giriyoruz. Kasa yakın gazdan çekiyorum. Ki ön tekerim atlıyor. Rampa meyilli bir yol olduğu için, vitesim de ikide olduğu için gazdan çektim. Ön tekerim atladı ve tekrar gazıma döndüm. Evet. Şimdi buradan sonra sağda rampa kalkışı yapacağız arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi dubalar var. İki dubanın tam ortasında levhanın orada sinyalimi verdim bu arada. Şu şekilde gazdan çektim, debriyaj frenle duruyorum. Evet. İki dubanın ortasındayım. Evet, vitesimi boşa alıp kalkış için bir alıyorum ve öncelikle sinyal. Bunları da hallettikten sonra arkadaşlar debriyajımı yarıma alıyorum. Kavrama noktamı buluyorum. Şimdi arabadaki komisyon ağırlığından dolayı bizden e, ağırlık, ağırlık olacağı için arabada gaz vermeyince kalkmayacak. Kavramayı buldum. Freni bıraktım. Bakın gaz sesini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Lütfen gaz vermekten çekinmeyin. Hızlandım. Devrimi üç üç buçuğa getirdim ve vitesimi ikiye aldım. Rampa meyilli yolda arkadaşlar devrimizi üç üç buçuğa kadar çıkartabiliyoruz. Evet. Şimdi ileride bir kasisimiz varmış. Yine ikinci vitesteyim. Gazdan çektim. Hızımı yirmi kilometreye kadar indiriyorum. Evet, freni bıraktım. Ön tekerim atladı. Tekrar gazıma dönüyorum. Sağdan devam ediyoruz. Yolun durumuna göre yine söylüyorum arkadaşlar, dolmuşlar, otobüsler olabilir. O zaman kurallara uygun bir şekilde şu an benim çekim yaptığım yerde şu an müsaitliğim olduğu için bu şekilde hareket ediyorum. Işıklarımızı gördük. Işıklarımı gördükten sonra sola sinyal verdim ve yerleşiyorum. Evet. Işığa bakarak ilerlemiyoruz arkadaşlar. Işığı algılarımız içerisine alıp sadece önümüze ve yolumuza bakıyoruz. Işığa bakarak ilerlediğimiz zaman e, şerit bozarsınız. Yani göz nereye bakarsa arabanız oraya gider diyoruz ya. O yüzden ışığı algılarım içerisinde sadece önüme bakacağım. Evet, debriyajıma bastım. Hiç durmama gerek kalmadı. Frenle minik minik bas çeklerle. Arkadan bir araç geldiği için ben biraz geniş aldım. Şöyle sağa doğru yerleştim. Siz sol ya da ortaya yerleşebilirsiniz. Arkadaşlar bu ışık bize ne dedik? Hep kırmızı yanıyor ama hep.
Orada yeşil kırmızıda dursaydım yine hareket ettiğimde bu ışık bana kırmızı yanacaktı. Aklınızı bu ışıklar çok karıştırıyor. Evet, döner kavşaklarda girmiş olduğum şeride yerleştim. Ben sağa girdim. Tabii ki yerleşeceğim yerde sağ şerit arkadaşlar. Sağıma girdim. En kısa zamanda, çünkü burası başlangıç noktamız, sinyalimi verip orta şeride yerleştim. Evet. Bakın arkadaşlar, burası sınav başlangıç noktanız, noktamız. Çıkışımızı buradan yapmıştık. Buradan dümdüz devam ediyoruz. Neden? Çünkü Burger King var. Oraya gideceğiz. Evet, ben biraz hızlanıyorum. Arkadaşı sınavda engellememek adına. Yolumuzun hız sınırı elli kilometre biliyorsunuz. Şehir içi bir yola girdim artık. Mümkün olduğunca stabil bir hızda gitmem gerekiyor. Yolun durumuna göre elliyi geçmeden kullanmam gerekiyor. Evet, hızımı azalttım. Vitesimi ikiye alıp iki ile geçtim kasisime. Tekrar hızlandım. Evet, ışıklarımıza doğru geldik arkadaşlar. Sağ sinyalimi verdim. Durduysak vitesimizi bir alıyoruz ve dönüşümüzü yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar durduğunuz zaman kalkayım gideyim düşünmeyin. Ben bu aracımı buradan nasıl kaldırırımı düşünün. E, kalkayım gideyim düşündüğünüz için aracınız ne oluyor mesela? İşte istopla karşılaşıyorsunuz. Mesela bu yol nasıl bir yol? Yokuş aşağı. Mesela durduğunuz yerde yolun durumunu yoklayabilirsiniz. Bakın freni bırakıyorum, arabam öne gidiyormuş. O zaman freni geri tuttum. Demek ki bu kalkışımı önce freni bırakıyorum. Debriyajı esnetiyorum. Orada gazıma dokunuyorum. üçe kadar sayıp debriyajımı bırakıyorum. Evet, aynam kaldırımı geçtikten sonra döneceğim yere yönlendiriyorum. Bir ile dönüşümü yaptım. Hızlandım. Yolun durumuna göre ikinci vites aldık. Evet, hemen sola sinyal veriyoruz. Çünkü bu yol düz gidiyor. Biz sola dönüyoruz. Gördüğünüz gibi dolmuş takip ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın burada trafikte ne yaptığını bilmeyen bir beyefendi bizi sıkıntıya soktu. Burada bu dolmuşçu arkadaşlar burada durabilir. O yüzden hiç onları geçmek için çaba sarf etmeyin. Yayalar geçerse yol veriyoruz. Debriyaja bastım. Frenle minik minik bas çeklerle. Evet, dönüşümü yaptım. Dönüş yaptıktan sonra debriyajımı bırakıp gaza döndüm. Bundan sonraki yolumuzu ikinci viteste devam ediyoruz. Burada bizi karşılayacak e, silik, boyaları silik ve levhası olmayan iki tane gizli kasisimiz var. Hızımızı yavaşlattık. Ana yoldayız arkadaşlar ama sağa solu kontrol ediyoruz. Çünkü maalesef ki durmuyorlar ve yol vermiyorlar. Yine yavaşlayarak geçtik. Evet, dediğim gibi bu yolu ikinci vitesle yolun durumuna göre e, ilerlerseniz daha iyi olur sizin için. Tabii müsaitlik olur. üçe de alabilirsiniz.
Ama sokak araları genelde biraz tehlikeli olur. İşte araçlar çıkabilir, yaya çıkabilir. Şimdi burada da arkadaşlar en çok yaptığınız hata, bakın sağdaki araçlar bizim şeridimizi yiyor. Böyle bir durumda biraz sola yakın gitmenizde hiçbir mahsur yok. Siz araçlara yakın gittiğiniz zaman komisyon üyeleri çok tedirgin oluyor. Yine söylüyorum, bakın mesela şu otobüs benim şeridimin bir kısmını yemiş. Biraz sola kayıyorum. Karşıdan gelen araç zaten o araçların sizin şeridini yediğini, yediğini gördüğü için, bildiği için onlar da sola yanaşarak size kolaylık sağlayacaklardır. Emin olun. Kendinizi bu konuda kasmayın. Hani çizgiye basarak gittim beni bırakırlar. Hayır, bu düşünceye kapılmayın. Doğru olan bir şey yapıyorsunuz çünkü bakın bu araçlar bizim şeridimizi daraltıyorlar. Evet, sinyalimi verdim. Şimdi burada yol hakkı arkadaşlar soldan gelen aracın. Şöyle kasisten geçerken sola baktım. Müsaitse vitesimi ikiye küçülttüm. Zaten üç almıştım ben. Debriyajı bırakıp gazla döndüm. Ama soldan araç gelseydi kasisi atladıktan sonra debriyaj frenle duruyoruz. Vitesi bire alıp o araca yol verip birle kalkışımızı sağlayıp dönüyoruz. Unutmayınız, o yoldan e, gelirken e, yol hakkı sizin değil. Evet, burada da en kısa zamanda sinyalimi verdim. Solu işgal etmiyoruz. Sağ orada normalde dar girmemiz lazım ama araçlar olduğu için mecburen sola geniş girmek zorunda kalıyoruz. Sağdaki araçları geçtikten sonra solu işgal etmemek adına en kısa sürede sağ şeride yerleşiyoruz. Evet. Şimdi ışıklardan sağa döneceğim. Sinyalimi verdim. Aracın arkasında duruş yapacağım. Uygun duruş mesafemiz neydi? Takip mesafemiz. Arka tekerim, görüş, önümüzdeki aracın arka tekeri görüş açımdan çıktığı anki duruş uygun duruş mesafesi. Evet, boşalıp biri aldım. Hafif rampası olan bir yol. Kavramayı buldum. Freni bırakıp gaz verdim. Arkadaşlar burası yeşil yandıysa sağa dönüşte yaya ışığımız kesinlikle kırmızı. Bakın şu an kırmızı ışık yanıyor. O aday, e, araç durmadı. Evet, burada durduk. Söndü. Tekrar devam ediyoruz. Sinyalimi verip burada sola yerleşiyorum. Evet, sınav başlangıç noktasına geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bu şekilde her kursun kendine ait bir e, bekleme alanı var. Orada bekleme yapıyorlar. Bizim alanımızda hemen şurada levhamız var. O alanımıza giriyoruz. Bu şekilde. Evet. Geldikten sonra arkadaşlar durduk. Sinyali kapattık. Vitesimi boşa alıp el frenimi çekiyorum. Aracımı kapatarak teslim ediyorum. Geçmiş olsun, sınav turumuz bitti.